Övüç, YILIN ŞARKISI Hazır Edin Kınaları ödülünü almak için gecemize katıldın.
Evet.
Duygu ve düşüncelerini almak istiyorum Murat'cığım.
Bir kere özel bir gece bu gece. Biliyorsun ülkemiz kötü bir dönemden geçiyor. Yardım gecesi. Ben de Enes Furkan Bilgiçli benim can dostum. Hem de ödülümü almaya geldim. Hem de 100 fidan bağışlamak istiyorum.
Harika.
100 fidan.
Biliyoruz zaten yardımlarla meşhur birisin sen.
Bugün zaten koskocaman bir tır yola çıktı benim adıma, kendim yaptım.
Canım arkadaşım.
Bu ülke için ne yapsak az, mağdur olan ailelere elimizden geldiği kadar destek olmak istiyoruz. Hedef 1000 fidan, 200 fidanla yola çıktık. İnşallah her şey çok güzel olacak.
Örnek olmanı talep ediyorum. Tabii bu özel anlamlı geceye katıldığın için ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Burada bugün toplanan bütün bağışların da Manavgat'ta evi yanan ailelere, insanlara, doğaya, canlara gönderilecek, paylaşılacak.
Evet.
Burada senin katkın da çok büyük.
Çok teşekkür ederim.
Ayağına sağlık, o yüzden teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hazır Edin Kınaları ile ilgili de ilk benim programımda söylemiştim hatırlarsan.
<laughs> Evet, sen bana uğur getirdin.
Evet, ödülü de almana şahit olacağım şimdi.
Biliyorsun korona vardı, pandemi, bu durumda insanlar evlenemiyordular, zor durumda kalmışlardı.
Çok mutluyum. Evet, evet.
Bu benim şarkı biraz da moral oldu onlara.
Evet, evet.
7 milyona gidiyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Çok şıksın bugün, her zamanki gibi gece özen hazırlanmışsın.
Teşekkür ederim. Bugüne özel, bugüne özel, sizlere özel.
Teşekkür ediyoruz.
Furkan benim can dostum, ona özel, buradaki insanlara özel. İnşallah her şey çok güzel olacak. Evet, içimiz yanıyor, yüreğimiz yanıyor ama el birliğiyle muhteşem her şey yapabiliriz. Her şey çok güzel olacak.
Evet, teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Ayağına sağlık. İyi eğlenceler diliyorum.
Çok mersi. Kocaman öpüyorum. Çok mersi.
Buyursunlar efendim.
Efendim şimdi
Aslında çok konuşulan, değil mi? Söylediği sözler bazen yanlış anlaşılan ama yine ondan sonra
bak bak haberci kimliğini konuşturuyorsun hemen.
bilmiyorum artık.
Aslında çok renkli, eğlenceli bir insan ve çok da yardımsever, çok da yardımsever bir insan.
Renkli, evet ve yılın şarkısını da evet.
Fazla sivri dilli. Bazen ben kendisine kızıyorum ama onun aslında o yüreğindeki iyi niyeti biliyorum. Bilenlerdenim. Kendisi,
Belki de sosyal medyanın dışında, değil mi? Şimdi bir kere daha kendini ifade etme fırsatı da bulacak.
evet.
Çünkü çok fazla takipçisi olduğunu biliyoruz. YILIN ŞARKISI ödülünü de aldı. Hazır Edin Kınaları şarkısıyla
Yine çok eğlenceli, neşeli bir şarkıyla sevenlerin karşısına çıktı.
Murat Övüç.
Murat Övüç geliyor alkışlarınızla.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle çok geçmiş olsun. Saygılar sunuyorum. Öyle, öyle çok kolay değil bir yerlere gelmek. Herkes bir şey söylüyor. Benim kadar delikanlı adam olsunlar, öyle konuşsunlar. Saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.